Attı mı sabah storiesini?
Atıyordum valla.
Ben mi bozdum?
Yok yok, sen de geldin.
Aa güzel, etiketle beni de.
Ha, dur. Tamam eyvallah. <laughs>
Buğra açık, belki atarsın.
Tamam eyvallah.
Oğlum soldan değil, buradan araba geliyor, buraya bak. Ya sen bana o story'yi atmadın.
Aa, ne yapıyorsun?
Sen beni çok kırdın ya.
Reis ben onu Instagram'a atmadım ki.
Kaydettin mi?
Kaydetmedim, ben onu manitaya atıyordum direkt.
Vallahi mı?
Vallahi gel ama bak bu sefer.
<laughs> Vay yeşil yandı, peşindeyim, peşindeyim, devam et.
Tamam tamam.
<laughs> Nasıl buldum seni? <laughs> Bütün gün bekledim be atarsın diye.
Vallahi mi?
Harbi bekledim.
Gel gel. Tamam.
Ben de o gün...
Sana atacağım bak, yine ben story atmıyorum. Sana atacağım.
Tamam tamam. Buğra açık.
Lan Buğra açıkmış. Ben...
Ben de bunu YouTube kanalıma atacağım. Öncekiyle birlikte.
Adam var mıyım orada? Buğra açık mı kanalın adı?
Yok değil. İstanbul Beyefendisi Motovlog.
Tamam.
Bakarsın.
Tamam bakarım.
Hadi Allah'a emanet.